Değerli il başkanlarımız, kadın ve gençlik kollarımızın kıymetli il başkanları, kıymetli belediye başkanlarımız ve il genel meclis başkanlarımız, değerli dava ve yol arkadaşlarım, hepinizi en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Toplantımızın ülkemiz ve partimiz için hayırlara vesile olmasını Allah'tan diliyorum. Bugün partimizin yirmi yıllık geçmişindeki yüz ellinci genişletilmiş il başkanları toplantımızı icra ediyoruz. Dünyada ve ülkemizde yirmi yılda il başkanlarını bu şekilde yüz elli defa bir araya getiren istişare mekanizmasını böylesine düzenli ve etkili işleten bir başka parti olduğunu sanmıyorum. Tıpkı Merkez Yürütme Kurulu, Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantıları gibi il başkanlarımız, kadın ve gençlik kolları başkanlarımız, belediye ve il genel meclis başkanlarımızla birlikte yaptığımız bu genişletilmiş istişare toplantıları partimizin adeta mutfak çalışmalarıdır. Siyasetin istikameti, hükümet çalışmalarımızın ana fikirleri, illerimizin meseleleri işte bu toplantılardaki görüşmelerde, değerlendirmelerde, fikir alışverişlerinde ortaya çıkıyor, şekilleniyor, gelişiyor. Bu platformlar aynı zamanda milletimizin sesinin, nefesinin, beklenti ve dertlerinin en üst düzeyde yankılandığı, duyurulduğu yerlerdir. AK Parti'nin yirmi yıldır seçimlerden hep birinci çıkmasının sırrı işte buradadır. Şöyle geriye dönüp bir muhasebe yaptığımızda bu tabloyu daha iyi görebiliriz. Partimizi iki bin bir yılı Ağustos ayında kurduktan yaklaşık on beş ay sonra üç Kasım iki bin iki seçimlerinde ilk defa milletimizin huzuruna çıktık. Bu ilk seçimimizdeki kampanya sloganımız yakın ışıkları Türkiye aydınlansın, tek başına iş başına olarak belirlemiştik. Hamdolsun milletimiz çağrımıza cevap verdi. Yüzde otuz dört virgül üç oyla bizi tek başımıza iktidara getirdi.
Ülkenin yönetimini devraldıktan sonra bir yandan milletimizin demokrasi, hak ve özgürlükler özlemine cevap vermenin, diğer yandan kalkınma altyapımızın eksiklerini tamamlamanın gayreti içine girdik. Yaklaşık bir buçuk yıl sonra yapılan yirmi sekiz Mart mahalli idareler seçiminde Akeller, Ak iller, yerel kalkınma başlıyor sloganıyla belediyelerin önemli bir kısmını kazanarak aynı hamleyi yerele de yaydık. Bu seçimlerde oy oranımızı yüzde kırk ikiye çıkardık. İktidarımızın ilk döneminde vesayetin önümüze çıkardığı engelleri aşmak için sabırlı ve kararlı bir mücadele yürüttük. Karanlık cinayetlerden Cumhuriyet mitinglerine, gece yarısı bildirilerinden meclis kürsüsünden yapılan tehditlere kadar nice engelle, nice kumpasla boğuştuk. Anayasayı, kanunları, teamülleri hiçe sayarak mecliste Cumhurbaşkanı seçmemizin bile önüne geçmek istediler. Biz de çareyi yeniden milletimize gitmekte bulduk. yirmi iki Temmuz iki bin yedi milletvekili seçimlerini hatırlayın. Durmak yok, yola devam diyerek yüzde kırk yedi oy oranıyla kazandık. Vesayetin sandıkta uğradığı ağır yenilginin ardından hem Cumhurbaşkanını seçtik, hem ülkemizin demokrasi ve kalkınma atılımında güç tazeledik. Bu seçimin hemen ardından yapılan ve Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesi dahil pek çok demokratik düzenlemeyi içeren anayasa değişikliği halk oylamasında da milletimizin yüzde altmış dokuzluk bir desteğine mazhar olduk. Ardından yirmi dokuz Mart iki bin dokuz mali seçimlerinde her şey Türkiye için, işimiz hizmet, gücümüz millet şiarıyla yüzde otuz sekiz virgül dörtlük bir oy oranına ulaşarak belediyelerdeki hizmet ruhsatımızı yeniledik. Partimize yönelik kapatma davasının ardından başlayan süreç ülkemizi on iki Eylül iki bin on tarihinde özellikle yargının yapısında ve işleyişinde kapsamlı değişiklikler yapan bir halk oylamasına daha götürdü. Teklif ettiğimiz anayasa değişikliği bu halk oylamasında yüzde elli sekizlik bir destekle milletimiz tarafından kabul edildi.
Türkiye iki bin on bir yılına geldiğinde artık demokrasi ve kalkınma yolunda yeni bir sıçramanın eşiğine gelmişti. Bu seçimlerde milletimizin huzuruna Türkiye hazır, hedef iki bin yirmi üç diyerek çıktık. Ve yüzde kırk dokuz virgül sekizlik bir oy oranına ulaştık. iki bin yirmi üç hedeflerimizi ilan ettiğimiz ve I M F'e olan borcumuzun son taksidini ödediğimiz iki bin on üç Mayıs'ının hemen ardından ülkemizde ardı ardına başlayan ve bugüne kadar da kesintisiz süren bir dizi hadiseye şahit olduk. Evet, Gezi olaylarıyla ilk işaret fişeği atılan siyasi ve sosyal istikrarsızlık çıkarma, darbe girişimleriyle demokrasimizi yıkma, terör olayları ve sınırlarımızı tacizle vatanımızı işgal etme girişimlerine karşı milletimizle birlikte adeta ikinci bir milli mücadele yürüttük. Böyle bir iklimde girdiğimiz iki bin on dört mahalli idareler seçimlerini millet eğilmez, Türkiye yenilmez haykırışıyla yüzde kırk üçlük bir oy oranı elde ederek tamamladık. Aynı yılın Ağustos ayında gerçekleştirilen ve ülkemizde ilk defa doğrudan halkın oyuyla yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimini milli irade, milli güç diyerek yüzde elli iki oy oranıyla kazandık. FETÖ'nün demokrasimizi yıkmaya, seçilmiş yönetimi kumpasla devirmeye yönelik on yedi yirmi beş Aralık emniyet, yargı darbe girişiminden P K K'nın çukur eylemlerine kadar nice saldırıyla boğuştuğumuz iki bin on beş yılında ardı ardına iki seçim yaşadık. Cumhurbaşkanlığına seçilerek AK Parti Genel Başkanlığından ayrılmamızın ardından yapılan Haziran iki bin on beş seçimlerine onlar konuşur, AK Parti yapar diyerek girdik. Bu seçimlerde yüzde kırk bir düzeyinde bir oyla birinci parti olmamıza rağmen ilk defa mecliste tek başımıza hükümet kuracak çoğunluğa maalesef ulaşamadık.
M H P'nin kararlı duruşu ve muhalefetin çoğunluk oluşturacak bir koalisyon kuramaması sebebiyle Cumhurbaşkanı olarak anayasanın bize verdiği yetkiyi kullanarak seçimleri tekrarlattık. Kasım iki bin on beşte yapılan seçimlerde bir kez daha tek başına iş başına diyerek yüzde kırk dokuz buçukluk bir oy oranına ulaşmak suretiyle ülkemizi bu badireden çıkardık ve hükümeti kurduk. Türkiye'nin yakın döneminde yaşadığı en alçak saldırı olan on beş Temmuz darbe girişiminin ardından Cumhur İttifakı'nın temellerini attığımız iki bin on yedi Anayasa değişikliği halk oylamasını gerçekleştirdik. Yüzde elli bir virgül dörtlük evet oyuyla sonuçlanan bu halk oylamasıyla tarihimizde ilk defa milli irade eliyle ve doğrudan milletimizin tercihiyle yönetim sistemimizi değiştirdik. Böylece milletimiz demokrasimize yönelik darbe girişimine cevabını yönetim değişikliğiyle demokrasimizin çıtasını en üst seviyeye çıkartarak vermiş oldu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk seçimini de yirmi dört Haziran iki bin on sekiz tarihinde yaptık. Vakit Türkiye vakti sloganıyla milletimizin huzuruna çıktığımız bu seçimden Cumhurbaşkanlığında yüzde elli iki virgül altı oy oranına ulaştık. Mecliste ise AK Parti olarak yüzde kırk iki virgül altı ve Cumhur İttifakı olarak yüzde elli üç virgül yedi düzeyinde bir oy oranı elde ettik. Son olarak otuz bir Mart iki bin on dokuz mahalli idareler seçimlerine ne dedik? Memleket işi, gönül işi sloganıyla girerek yüzde kırk dört virgül üç seviyesinde bir oy aldık. Bu seçimde de Cumhur İttifakı'nın oy oranı yüzde elli iki düzeyine ulaşarak milletin gönlündeki yerimizi teyit ettik. Değerli kardeşlerim, görüldüğü gibi kuruluşumuzdan bu yana girdiğimiz her seçimden istisnasız birinci çıktık. Yeni yönetim sisteminin bir parçası olan ittifaklarda da yüzde ellinin altına hiç düşmedik. Şu anda ana muhalefet, muhalefet niye bu kadar yırtınıyor? Niye bu kadar çılgına dönüyor? Çünkü gelecekleri yerin ne olduğunu çok iyi biliyorlar.
Onun için de AK Parti ve M H P sağladıkları bu başarının önüne geçemeyeceklerini çok iyi biliyorlar. AK Parti bu başarısıyla dünya demokrasilerinde bu kadar uzun süre, bu kadar yüksek oy seviyesini ve iktidarını koruyabilmiş istisnai örneklerin en başında geliyor. İnşallah iki bin yirmi üç Haziran seçimlerinde hem Cumhurbaşkanlığını yeniden kazanarak hem Cumhur İttifakı olarak mecliste çoğunluğu elde ederek bu rekoru çok daha ileriye taşıyacağız. Esasen biz bundan on yıl önce iki bin yirmi üç hedeflerimizi ilan ettiğimizde mevcut takvime göre seçim yılı iki bin yirmi dörttü. Fakat ilginçtir. Hala erken seçim, erken seçim. Ya olmayacak erken seçim. Haziran iki bin yirmi üç. Bunlar kiminle yürüdüklerinin farkında değiller. Geçti o. Onlar tarih oldu. Öyle on beş ayda bir, yirmi ayda bir seçim yapmak. Bunlar ilkel kabilelerin işidir. Biz modern bir yapının, modern bir dünyanın şu anda uygulamalarını ortaya koyan bir partiyiz ve Cumhur İttifakıyız. Yaşanan gelişmeler seçimleri iki bin yirmi üçe, yani tam da iki bin yirmi üç hedeflerimizde kesişen yıla denk getirdi. Türkiye ve bizim için elbette her seçim önemlidir. Her seçim hayatidir. Dünyanın ve ülkemizin içinden geçtiği şu kritik süreç iki bin yirmi üç seçimlerini çok daha önemli hale getirdi. Bu seçimleri kazanarak ülkemizi iki bin iki Kasım'ından beri kurduğumuz eser ve hizmet altyapısı üzerinde büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasında yeni bir safhaya inşallah çıkarmış olacağız. Önümüzdeki seçim sonuçları vesayetle, ihtiraslı çıkar odaklarıyla, terör örgütleriyle, darbecilerle mücadelenin ötesine geçen, bölgemizin ve dünyanın geleceğini şekillendirecek ehemmiyete sahiptir.
Salgının tetiklediği küresel siyasi ve ekonomik sistemdeki değişimin milletimizle birlikte bölgemizin tamamı, İslam alemi, Türk dünyası, tüm mazlumlar ve mağdurlar üzerinde ne gibi sonuçlar doğuracağını yakın gelecekteki gelişmeler belirleyecektir. Türkiye'nin iki bin yirmi üç ve sonrasındaki siyasi, insani, ekonomik, askeri duruşu bu belirleyici faktörlerin ilk sırasında yer almaktadır. Dikkat ederseniz ülkemizin son sekiz yılındaki hiçbir gelişme kendi tabii mecrasında ortaya çıkmış siyasi, sosyal, ekonomik vakalara dayalı değildir. Hepsinin de gerisinde bir senaryo, bir kurgu, bir tuzak, bir oyun vardır. Bu süreci yönlendirenlerin Allah'ın yardımı ve milletimizin feraseti sayesinde bugüne kadar başaramamaları vazgeçtikleri anlamına gelmiyor. Türkiye kendi duruşunu korumakta ve ilerletmekte ısrar ettikçe kurulan tuzakların çapı ve yol açtığı sonuçlar da artıyor. Bin yıldır bu toprakları vatanı yapmak ve korumak için bedel ödeyen bir millet olarak verdiğimiz bu mücadelenin de gerektirdiği fedakarlıkları yapmaktan çekinmedik, çekinmeyeceğiz. Ama milletimiz şundan emin olsun ki bu mücadeleyi başarıyla tamamladığımızda kendimiz ve evlatlarımız için yepyeni ve aydınlık bir döneme adım atmış olacağız. Geçtiğimiz on dokuz yılda ülkemize kazandırdığımız tüm eser ve hizmetler, okullar, hastaneler, yollar, köprüler, tüneller, barajlar, fabrikalar, savunma sanayi ürünleri, teknoloji geliştirme çalışmaları ve diğer her şey işte bugünlere, bu büyük atılıma hazırlık içindi. Şimdi var gücümüzle mücadelemizi vereceğiz, önümüzdeki engelleri aşacağız, tuzakları bozacağız ve inşallah hedeflerimize de ulaşacağız. Bölgesinin ve dünyanın siyasette sözü dinlenen, üretimiyle, ihracatıyla, istihdamıyla ekonomisi güçlü, sosyal ve kültürel etki alanı geniş Türkiye'sine iki asırdır, iki asırdır hiç olmadığımız kadar yakınız.
Sizler işte bu büyük misyonun, işte bu büyük hedefin kendi şehirlerinizdeki uç beyleri olarak sadece bugüne değil, geleceğe de istikamet verecek bir yerde duruyorsunuz. Değerli kardeşlerim, AK Parti milletimiz tarafından kurulan, milletimizin gösterdiği istikamette milletimizle birlikte yol yürüyen bir partidir. Yaptığımız her eseri, her hizmeti milletimiz için hayata geçirdik. Yaşadığımız her badirenin üstesinden milletimizden aldığımız destekle geldik. Bunun için iki bin yirmi üçe giden süreçte seksen dört milyon vatandaşımızın her birinin kapısına gideceğiz, elini tutacağız, gönlünü kazanacağız. Onun için yan gelip durmak yok. Çok gayret edeceğiz. Çok koşacağız ve şurada bir buçuk yıl kaldı. Bunu en iyi şekilde değerlendireceğiz. Unutmayınız, bizim boş bıraktığımız her yer karşımızdakiler tarafından yalanla, iftira ile, çarpıtmayla doldurulacaktır. Ülkemizi C H P'nin yalanlarına, iftiralarına terk edemeyiz. Türkiye'yi helalleşme deyip de haleldar etmeye çalışan, yani bozmaktan, lekelemekten, fesat çıkarmaktan başka iş bilmeyen Kılıçdaroğlu'nun kifayetsizliğine terk edemeyiz. Meydanı bölücü örgütün güdümündeki H D P'ye de şehit yakınlarına sövmekten başka mahareti olmayan edepsizlere de bırakamayız. Bize destek vermesi için ikna edemediğimiz her vatandaşımızı partimiz için en büyük kayıp olarak görerek her gün, her an hep birlikte çalışacağız. Öncelikle kuruluşundan bugüne kadar kendi partimizde görev almış, sorumluluk üstlenmiş, oy vermiş insanlarımıza ulaşacağız. Bu çekirdeği sağlama aldıktan sonra katman katman genişleyerek tüm vatandaşlarımızın gönüllerine gireceğiz. Ne diyor şair?
Yiğidi gül ağlatır, gam öldürür. Düşman yılan olup soksa, dokuz kavim taşa tutsa, yiğidi çökertmez kahır, bir dem yar huzunla bak, hüzünle baksa, yiğidi gül ağlatır, gam öldürür. Evet, hiçbir arkadaşımızın bir dem hüzünle bakmasına meydan vermeyecek şekilde herkesi derleyip toparlayacağız. Yeminli Türkiye düşmanlarının, yeminli millet düşmanlarının, yeminli AK Parti ve Tayyip Erdoğan düşmanlarının ne dediğine, ne yaptığına değil, bizimle birlikte yol yürüyen bu büyük davanın mensuplarına bakacağız. Asırlara yayılan demokrasi, kalkınma, hak ve özgürlük mücadelesinde milletimizin ne istediğine, ne özlediğine bakacağız. Büyük ve güçlü Türkiye hedefinden gözümüzü asla ayırmayacağız. Bunu başardığımızda Allah'ın izniyle milletimizin desteğinin tüm seçimlerden çok daha fazla bir şekilde yanımızda olduğunu göreceğiz. Teşkilat mensuplarımızın her biri işte böylesine büyük bir sorumluluk altındadır. Bu hususta ben sizlere güveniyorum. Bu duygularla hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir olalım, iri olalım, beraber olalım, kardeş olalım, hep beraber inşallah Türkiye olalım diyerek toplantımızı noktalıyorum.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı şükranlarımızı ve saygılarımızı arz ediyoruz.
Memleketin her köşesine hizmet ettik. Artık eski Türkiye yok, başımız dimdik. Biz size aşığız.